Akif, sen niye çekmişsin?
Ben izleme komitesiyim.
Ee, iyi.
Hayınların bu ülkede kan dökmeye, bu ülkenin huzurunu bozmak için büyük bir sinsi oyun oynadılar. Demokrasi şehitlerimize ve gazilerimiz için bir kampanya başlatılmıştır. Bu baş kampanyayı da bugün Malatya'da Esnaf Sanatkar Camiası olarak biz başlatmış bulunuyoruz. Hem en kısa zamanda otuz bine yakın esnafımızın da en azından birer tane S M S çekmek üzere bu kampanyaya destek olmasını temenni ediyorum. Bizim de burada bir çağrımız var. Başta Sayın Başbakanımıza, Sayın Meclis Başkanı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki milletvekillerimizin birer maaşını bu kampanyaya bağışla-, bağışlaması gerekir. Bugün yedi dügenle çarpıştığımız zaman elin gavuru milletin iradesi Büyük Millet Meclisi'ni bombalamamış, Cumhur'un Başkanlığı sarayını bombalamamış ama bizim içimizdeki gavurlar bunu yaptılar. Hem meclisi bombaladılar, hem sarayı bombaladılar. Bunları yapanları, bunlara destek olan başta Avrupa'yı nefretle kınıyoruz, naletliyoruz. Bunlar asla başarılı olamayacak. Bu Türk milleti böyle dayanışma içerisinde olduğu müddetçe Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Çerkeziyle herkes bayrağını, ezanını, memleketini korumak için çocuklarıyla beraber çıktı. Tankların arasına girdiler. Tankların üstüne çıktılar, uçaklara karşı mücadele verdiler. Böyle bir devletin, böyle bir milletin bir ferdi olmak bizi gerçekten gururlandırmıştır. Kampanyaya bugün itibariyle on bin T L ile kampanyayı başlatmış oluyoruz. Bu da dekontlarımız. on bin T L ile kampanyayı açmış bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra bütün sivil toplum örgütlerimizde bu Malatya'da ilk başlamış olur. Canla başla bu darbenin karşısında duran esnaf sanatkar camiası Malatya'da iki yüze yakın yüklü ve yüksüz kamyonun caddeleri kapatması, yollara çıkması, e, bu da esnaf sanatkar camiasının böyle bir esnaf sanatkar camiasının başkanlığı yapmak da onların bütün oda başkanlarımız için büyük bir gururdur. Böyle bir esnafa sahip olduğumuz için, bu milletin birlik beraberliği için, bayrağı için, milleti için, ezanı için, toprağı için, bu tüyü bitmemiş yetim hakkı için, bize bırakan ecdadımızın bize bıraktığı bu toprakları korumak için herkesin eli değil, başını taşın altına koyması gerekir. Zamanı da gelmiştir. Bundan daha büyük fırsat da olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Devlet Başkanımızın son dediği güne kadar, bugün sondur, bugün herkes evinize çekilin diyene kadar da bu meydanlarda esnaf sanatkar camiası başta olmak üzere hepimiz bu meydanlarda olacağız. Ne zaman ki Cumhur'un reisi, Ben tamam, her şey kontrolümüz altında dediği zaman biz evlerimize çekilip ve yine de tetikte olacağız. Allah'ın hesabı ayrıdır. Herkes bir hesap yaptı. Hesaplarını Cenab-ı Allah bozdu. Ben burada tekrar Sayın Cumhurbaşkanımız bu darbeyi önlemiştir. Canını pahasına önlemiştir. Böyle bir devlet adamına sahip olmak da Türk milleti için büyük bir onur, büyük bir şeref. Ben şunu söylüyorum, bu Türk milleti bundan sonra dünya örnek oldu, bundan sonra da dünya örnek olacak. Bundan sonra kendini bilmezlerin çıkıp da darbe yapacağız, şunu yapacağız diye asla kimsenin aklına gelmez. Ama benim en büyük endişem provokasyonlardan çekinmek lazım, dikkat etmek lazım. Çünkü basın gerçekte bu darbe girişimde, darbe aslında girişimde bu darbede basının yerel ve e, bölgesel ve de ulusal basına gerçekten ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Milleti bilgilendiren, milleti cesaretlendiren, milleti sokağa taşıyan gerçekten basın oldu. Ben huzurlarınızda esnaf sanatkar camiası olarak basına çok teşekkür ediyorum.
Bu kampanyayı önemli buluyoruz biz. Biz kooperatif olarak genel merkezimizde de görüşerek on beş milyon T L ile bağış da yapmaya başladık. Odamız olarak da üç milyon T L olmak üzere on sekiz bin T L yani olmak üzere bugünden itibaren bu kampanyayı destekliyoruz.